Böyle arka arkaya duralım. Lan ne oldu? Kopya yanıma geldi. Allah'ım muhabbete bak. Vur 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 kopya. <laughs> Öldü, daha iyi oldu lan.
1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bir aydır tek atan Shaco oynamıyormuşuz. Aman Allah'ım. Ve karşımızda Yasuo gelmiş. Severim Yasuo'ya tek atmayı. Güzel çıldırıyorlar. Şimdi beyler 3 oldum. Yasuo'cum düştün ellerime, geliyorum. Hop hop fabulous. Bebeğim ne durumdasın? Kaçma ya. Sana öyle ya da böyle geleceğim oğlum.
Bir rakip katledildi.
3 2 tamam, onu kullandıysan bir şeyler olur baba burada. Şöyle yapalım. Bas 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 bas, kutu gir devreye. Adamsın kutu. Güle güle bebeğim. Hemen şunu da alalım. Lan gitti lan gitti lan. Şimdi karşı ormancı Kha'Zix. Aman neredesin? Aman Allah'ım. Yakaladım oğlum seni. Yakaladım oğlum seni. Tutuştur da atalım. Zınk, bu da gitti baba. Var mı lan başka? Var mı lan başka? Sana da geliyorum lan. Anam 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 anam. Fark etti baba adam. Nasıl etti? Şuradan geçsek kule görecek bizi. Şöyle yapsam. Yemedi adam. Yok baba. Neyse kara satını alalım. O da iyidir. Hasaki. Ananı satayım, arkanda bir şey var ya. Lan tam sana giriyordum biliyor musun? Bak Kha'Zix burada. Kha'Zix. Yok dayı. Gelme lan, ananı satayım. Kutu gir devreye. Ha. Ha kapışın. Kapışın, bir şeyler olacak burada. Ananı satayım. Ben bastım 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 bastım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Ölüm adam. Allah'tan. Hayırdır? Bu hayırdır kardeş. Bu hayırdır. Abi bu Yasuo'da bir anormallik var bak. Üstüne tıklıyorum ya. Adam kaydığı için adama vurmuyor. Anlamadığım bir şekilde bir şeyler oluyor. Şimdi döndüm. Kibir almayacağım. Direkt tek atma itemi alacağım ben. Daha erken %100 kritik olacağım. Bak base'den çıktım. Hiç ormana girmiyorum. Hiç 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 girmiyorum. Direkt buna geliyorum tekrar. Şöyle kuşlarına doğru gideyim. Arkadan gelirim en kötü. Arkadaşlar kapışmayın. Q skill'im yok. 5 saniye. 4 3 2 1. Kapışsan oğlum şu adamla, niye kaçıyorsun ya? Çok korkaksın ya. Aha. Aha yemi yuttu beyler. <laughs> Yemi yuttu, tek yedi. <laughs> Tamam, olayımız başladı yavaştan. Bot çok eşkınlı bu arada. Bir onlar öldürüyor, bizim takım öldürüyor. Yaklaşabilirsem süper olur. Süper canları var. Dönüyor mu? Dönüyor. Tamam, yampir alınmamış. En azından Ezreal be. Ne diyorsun? Ah bak sövmeye başladı beyler. Aha Ezreal öldü. Vallahi Ezreal gitti. Biz bunu tarıyoruz. Öteki de base attı. Bir görüş. Lan oğlum ne yaparsın lan?
Ne yaparsın lan? Ha? Ne yaparsın lan? Güle güle. Böldüm arkadaşlar. Şu an hesap.com.tr'de 60 bin liralık çekiliş var. Sadece bu hafta siz düşünün. Şöyle RP çekilişi var, PUBG çekilişi var ve tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Benim çekilişim de aşağıda burada. Tüm çekilişlere katılabilirsiniz bedava bir şekilde. Onun dışında eğer oyun içinden RP satın alıyorsanız buradan satın alırsanız daha ucuz alacaksınız ve ekstra daha fazla RP veriyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamamen benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tüm linkler açıklama yorumda. Öptüm. Devam edelim. Yasuo özledin mi lan beni? Geliyorum Yasuo. Ne durumdasın? Oo. Canı az birazcık. Karşıdakinin de canı az. Şöyle geldik baba. Minyondan kayar mı? Kayar mı? Kayar. Of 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 of. Dönüş. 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 Yapma be. Ben yemedim de sen yedin, kötü oldu. İşte bu da kahpe. Bir canına kalkanı girdi adamın. Devam. <laughs> Oğlum sövme lan. Ağlayacaksan oynamayak. Seni tasarlayanı dedi anladım ben. <laughs> Oynama ne alaka oğlum? Sen oynama ağlayacaksan. Yasuo böyle dedin diye şimdi sana tekrar geliyorum. Dur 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 lan ne? 50-50. Yasuo bota gitmiş. Eyvah. Kha'Zix var burada. Kha'Zix'i öldürürüm. O da olur. E mi atayım illa? İlla E mi atayım? İlla ele mi öldüreyim? Vuracaktım işte. Yasuo. Yasuo nereye gittin Yasuo? Hemen geliriz bebeğim. Botta da ayağımız var. Aha Yasuo buradan geçti. Bottakiler beni gördü, kaçıyorlar. Yetişebilir miyim? Aha görmemişler. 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 Süper. Selamünaleyküm. Tak tak. Tak bay bay. Sen gel lan buraya. İleri doğru kaçacaksın. Vur fake. Vur fake. E attık öldü. Tamam mis gibi. Hemen buradan Yasuo'ya gidiyoruz geri. Tamam kopyayı minyonlarda patlatmadık. Bize söverdi yoksa. Şu parayı harcasam daha mükemmel olacak işler ama dur keseriz bir daha. Tutuşturum var. Ona inanıyorum. Hop süper oldu. Süper oldu. Kutu kutu Allah belanı versin geç çalıştı ya. Muhabbete bak ya. Düz vuralım. Yok hortum geliyor. Dikkat et bebeğim. İşte hasar yetmedi gördün mü? Tamam flash'ını aldık. Şimdi bunu bitirdim. Döndüm. Döndüm. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Çok hızlı bunu alalım. Şunu alalım çıkalım. Bir de ayakkabının şunu şunu alalım. Bir de bu arada siz videoyu beğenir misiniz beyler bayanlar? Burada kazık var dikkat et. Çok teşekkür ediyorum. Attığınız her like'ın çok önemi var. Yorum da bırakabilirsiniz ekstra olarak destek için. Abone olmayı unutmayın lütfen. Çok kısa hatırlatıyorum. Baba dur. Dur ben geliyorum. Ben geliyorum. Rahatta kal. Rahatta kal, korkutma. Korkutma adamı. Nereye gitti o? Nasıl korktuysa. <laughs> Tamam. Bir daha seni döndürmeyeceğim oğlum.
<laughs> Seni döndürmeyeceğim oğlum. Tamam. Zamanını çaldık. 20 saniye çaldık adamdan. Botta durumlar ne? Kızlar. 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 Kızlar vallahi semsert. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bana bu yoldan dönmek. Hemen şöyle salalım kopyayı. Tamam, biz de gelelim peşine. Selamun aleyküm. Patlatın onu, süpersiniz. Tamam, buradan kaçış yok. Ya kaçış var da ölüm yok. Ne yapalım, bir kaya keselim. Bayağıdır ormana girmedik. Şimdi kuşlardayım. Yasuo gene bir eşkine kapışıyor mu? Dur geliyorum. Dur lan geliyorum. Şurayı taradım. 3 saniye, 2 saniye Q. Q, 2, 1. Adam beni görmüş olabilme ihtimali var. Yüksek dayı. Selamünaleyküm. Attım mı lan? Ne oldu? Atmadım bir şey. Tamam, düz vururuz kardeş. Güle güle diyoruz. Çarpma atayım illa. İlla çarpma atayım. Ha ha ha. <laughs> Güleyim de. Yukarıda Kha'Zix'i gördüm. Ya kırmızısında hadi be. Hadi be. Hiç beklemiyordum çıkmasını karşıma. Tamam. Şimdi bunu alır gibi yaparım, o bana bak merak eder şimdi. İzliyor musun? Bak şimdi. Hop orada o. Bu kadar abi, bu kadar. O illa çalacak onu. Anladın? Kimi? Kimi rapliyoruz Yasuo? Kim o? Bak gelir bir daha keserim seni ha. Talislarım da bitti zaten. Bak. Kaysa gel lan, gel şunu kesek Kaysa. Kaysa Kaysa Kaysa. Öyle yapma, şekil yapma. Bir anda görürsün onun ne olacağını anlamazsın. Bas lan tut, şurada bastım. Vurun arkadaşlar. Bu kadar ya. Öyle gülme. Bizim sete de gitmemiz lazım. Ama ve lakin bir level farkı atmış. Of. Buradan kopya. Ben bir sete yolculuğa gideyim. Bak bak bak, totem atıyor. Totem atıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bunu yedik abi. Bunu yedik abi. Oğlum oğlum durun lan. Bir tane vurayım lan. Vurdum da bana kalmadı ama ründen paramızı aldık. Güzel. Şimdi Gromp'u da alıp acil bir dönüş almam lazım. Bebeğim senin canın vardı. Ben tek attım o cana. Ama bana kalmadın. Kha'Zix burada. Görmedin mi? Ya görmedin mi? Ha buradaymış lan. <laughs> Görmemişim. Ama en fazla şöyle üstüme çekerim. Hele tut lan tut. Tamam kaçtı, ben dönüyorum. Evet beyler, Talistar aldık. Ayakkabıyı çekelim. Sırada ebedinin şu parçasını da alalım. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Yasuo AFK değil değil mi? Kalmadı değil mi? Güzel geldi. Hemen kırmızıyı alıp Yasuo'ya bir yardıma çıkıyorum. Öl lan ha. Bebeğim özlemişsindir beni, gördün mü lan beni? Oğlum direkt kaçıyor la bu da kule altına. <laughs> Kes onu bak, sana para bıraktım oraya. Aha Kha'Zix gördüm. Vallahi Kha'Zix gördüm. Kha'Zix bota gitmiş. Eyvah eyvah eyvah. Şurayı tarayalım. Buraya taradık, bir şey yok. O zaman beyler bu E sizin için gelsin. Güle güle. Var mı bir şey? Kaçacağın yönde kutu koydum oraya ben. Ana nasıl yemedi lan o kutuyu? Saçmalıktan bir şey değil ha. Buradasın. Nasıl gördüm? Ya. Başka bir şey yok. Yasuo gelsin Yasuo. Aha geliyor lan. Vallahi o da geliyor. Gel lan. Bak şimdi buna ne yapacağım? Bak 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 bak. Aha yer mi? Yer mi? Yemesi muhtemel.
Böyle arka arkaya duralım. Lan ne oldu? Kopya yanıma geldi. Allah'ın muhabbete bak. Vur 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 kopya. <laughs> Öldü, daha iyi oldu lan. Vallahi daha iyi oldu. Bunu kesebilir miyiz? Tutuştur lazım. Q lazım. Onun dışında ihtimaller de yazık. Bari sen de aşkı hatırla. Çok kaşınma. Oğlum bu kesiyor ya. Bu adam güçlü ya. Vallahi. Neyse dur. Ultim bitince geliyorum. Hemen geliyorum. Bir daha deneyeceğim. Tak. Bu kadar abi sen. Hadi be. Tamam. İlk ölüşümüz. Problem o yok. Beyler benim ebedinin bitmesi lazım. Adamları hapsetmeyin lan. Çıkarın dışarıda keselim. Oğlum bu Yasuo size ne etti? Vallahi hala Yasuo ile uğraşıyorlar. Şurayı taradık. Aha. Aha. Oğlum o iyi kaşınıyor ne? 8 kilim var diye. Vallahi affetmez. Aha. Hop. Ay minyonuna sokayım. Minyon gördü ya. Minyona gidiyor hemen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Heh, kaydın mı? Ne oldu? Bak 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 bak. <laughs> Sing. Bay bay. Yavaşla, ulti basma bana. Ulti basma bana. Ya bu ne, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bunu sizden. Bunu oyundan siliyorsunuz. Shaco'yu silmeyin, bunu silin ya. Hiçbir şey yok adamda. Sadece 600-700 can var fazlalık. Bir daha Swain sana vuranı hiç seni oyunda yokmuş gibi görüyorum. Boşu boşuna öldük. Aman Allah'ım, bitti gene bir şeyler oluyor. Kaysa geldi. Kaysa sana ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var. Bu hayvan gene coştu baylar. Allah'ım yarabbim. Şuna vurun. Şuna tutuşturdu atın. Tamam, ondan kaçın baba. Onu kesemeyiz ulti açıkken, ben bu kadar söylüyorum. Ulti kapalıyken yerim ama onu ben. Onu ben yerim yerim yerim. Onu ben yerim yerim yerim. Bak onu bu kadar yerim. Bu kadar kolay yerim. Ezreal çok fena vuruyor. Dayı girmeyin oraya, korkuyorum. Gitmeyin vallahi tek yersiniz. Ezreal'da da 11 kill var. Benim ebedi biteydi iyiydi. Az kaldı oğlum, az kaldı. Adam biliyor tek yemeyeceğini şu an. Rahat rahat takılıyor, takılsın. Burada Kayısı öldü. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Lux arkadan geliyor. Lux. Tuttur onu. Bu kadar baba ya, süpersiniz. Vallahi ne oluyor? Hemen bir dönelim. Şu ebediyi bitirelim. Çok iyi. Şimdi ağır yara almam lazım benim. Swain kardeş. Ejder çıkıyor. Ejderi almamız lazım. Kızlar. Bak bak bak. Ejderin başında bekliyor. Hele tipe. Kim? Set. Olmaz. Set yaramaz bize baba. Alın kopya sizin olsun orada. Yok edin orayı. Süpersiniz. Bu kadar. Bu kadar dayı. O adam sete dikkat. Allah belanızı vermeye. Dayı yok mu burada bir şey? Bak o adam hayvan gibi tanklıyor. Hani birini aldım. Daha içeriden yürüyüp geçemedim. Öyle bir planım vardı. Aşırı yavaşlattı Swain beni. Vallahi Swain yok ediyor şu an. Bizim ADC fightlarda görünse aslında yok eder de. Bak bak bak, güzel de oynuyor. Vallahi yok etmesi lazım normalde. Adamın böyle yapsana en başında. Ejder'e ne yapabileceksin? Ejder gitti. Bir de E'ni kullanarak girdin içeri. İyice tuttun dayı. Kaç ondan öldün ki.
Yok. Yok, ejderi çalmak için hamle yapmasaydın alabilirdin. Kızlar, adamlar nasıl önde ya bu kadar? Adam harbi nasıl öne geçtiler bu kadar ya? Bana bir anlatsın ya. Öleceğiz şimdi, anasını satayım. Tak tak tak. Yanlışlıkla bizi öldürecekti adam. Level farkı var. Aha. Dikkat edin kızlar. Aha. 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 Aatrox coş. Aatrox coş. O Swain de geldi. Kaç. Kaç baba, burada hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz buradan. Biz yampirimizi alalım, işimize bakalım. Aatrox'u da geberttiler. Abim abim. Ezreal'ın da biraz tank olması işleri bozuyor. Ona tek atamıyoruz. Vallahi. Aha bizim takım geliyor. Böyle bir şey yapacağım gençler onlara. Vur. Vur. Vur, kimse yok mu? Süpersin. Süperdi. Süperdi de. Olmadı be. Olmadı be. Böyle olmadı. Baron. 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 Boş ver onu. Onu boş ver. Gel barona. Kaç saniye? 10 saniye. Bunu kesebilen yok mu? Adamsın. Ulti. Ay babanın yapacağını işe tüküreyim. Girin baba barona. Lan baron alacaktık. Nereye gittiniz ya? İki kişi alabilir miyiz? Nah. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Ezreal kovalıyorlar hala. Allah'ım. Bitti beyler, burası bitti. Çık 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 çık, alamayacağız. Tüh, yazıklar olsun size. Of. Of, ölüyorlar bir de orada. Bedava baronu verdik ha. Çok güzel tuttuk onu. Okey. Seti kesebilecek misiniz? Nah. W geliyor. Bam. Mükemmel. Öldür onu bari, okey. Yasuo sana da geliyorum. Aha, kopyayı gönderdim. Sakin ol. Baba direkt girme ama öyle ya. Ama öyle girersen olmaz ki. Bak, kopyayla indirecektik orayı. Olmadı. Tamam, adamın üstüne attık. Kaç. Sen kaç. Lan kaçsana oğlum. Lan neye peşindesin? Kızlar. Kızlar. Tut. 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 Tut, süper. Tak. Bitti bu. Devam. Devam. Bu ultisi yokken iyiyiz. Set geliyor. Set geliyor. Benim item bitti. Dönün beyler. Dönün, Allah için dönün artık ya. Barona gitmemiz lazım. Yakalandı orada bak. Yani ne diyebilirim? Ben sana. Ya sen kaç Lux, sen de öleceksin. İyi tuttun ama gidicisin. Çok güzel hasar koydun. Set. Set. Hayır. Hayır. Bunu böyle aldık. Buna baba vur. Vur. Arkası var. Senin için böyle yaparım ama. Tamam. Çok gitmeyin. Ejder var. Ejder. Son ejder. Adamların son ejderi almamız lazım bunu. Abi bedava baron almadık ya. Bakın adamlar ejdere giderken baron alalım bari. Gelin lan, gelin lan. Alabiliriz abi. Çok rahat alırız. Vur.
Bak aha attı buraya. Swain çakal ya. Swain çakal, totem motem yok burada. Vur Kayısa. Ha işte bu kadar basit alacaktık zaten baronu. Aldık. Ben bir döneyim. Canman kalmadı bende. Ona bir şey, buraya bir şey bilemiyorum artık. Bilemiyorum, size kalmış. Hemen geliyorum. Ne durumdasınız? Ölüyorsunuz. Ölmeyin. Ölmeyin, sakin olun. Aha. E attın, tamam. Başka bir şey yok. Okeydir. Sakin olun. Sakin olun. O bende, o bende, o bende. Yedim ben onu. Öl artık. Tamam, arkanızdayım. Arkanızdaki benim. Bu da gitti. Enayi Yasuo. Gelin buraya. Vurun baba. Ne ya, ne ya? Yok öyle bir şey. Tık, devam edin şimdi. Ne oğlum, ne soru işareti? Soru işaretlik bir şey yok. Şuna ben E atayım ben de. Bu da gitsin, ölmeyeyim. Tamam süper. Devam edin beyler. Hemen can toplayıp geliyorum. Tamam. Az bir şey can topladım. Geldim. Alın kuleyi. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Vur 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 vur. W'ye dikkat edin ama Allah belanızı vermeye. Oğlum siz nasıl adamlarsınız ya? Nasıl adamlarsınız ya? Öldüler. Bir arada durunca hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hemen ne yapıyoruz? Ejderi verdik ama olsun. Dönelim. Evet, full artı fullüz. Garip bir maç. Evet, final anları şu an. Bir bota gidelim. Alanlar gitmediyse bottan itelim. Atakan'ı aldılar. Çakallar. Çakallar sizi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ulti açıyor hemen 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 ulti açıyor. Hemen ulti açıyor. Öldürün lan beni. Tamam baba, orayı yok ettim. Biraz daha vurun. Biraz daha destek lazım. Senin ultin bitti. Şimdi ne yapacaksın sen? Dikkat edin ama her şeylerini aldık adamların. Süper oldu bu. Ölmüyor lan adamlar. Vallahi Kaysa gelmen lazım artık buraya. Aha. Aha, hala bir plan içindeler. Adamlar burada oğlum, sıkıştırdık adamları, gelsenize. Vallahi sıkıştırdık adamları. Tamam bu gitti. Çok güzel atladın üstüne. O da gitti orada. Yasuo'cuk. Yasuo'cuk sen de gittin. Sen de gittin. Mis gibi süper. Bırakın Ezreal takılsın orada. Ezreal'ı öldüreceğim diye. Oğlum beni nereden gördün sen? Sokuk nereden gördün de E atıyorsun bana? Lan öldük ya. Tam ortasına oturdum mecbur. Böyle bir şey olamaz. İtin beyler. İtin beyler. Ezreal var sadece. Kaysa. Of, bu da gitti. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Arkadaşlar bak, kadim çıktı. Ezreal'ı öldürmüşsünüz. Doğduk. Hadi gözünüzü seveyim, kadime gidelim ya. Aha burada bir gavat var. Buradaki gavatı indirelim şöyle. Yapma ya. Yapma ya. Onu alsaydım kadim çok garanti olacaktı. Of. İnşallah alırsınız beyler. Çok üzgünüm, sattım. Harbi bu fight sattım ama aşağıda bir şeyler oluyor. Yukarıda bir şeyler oluyor. Öl artık, sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Çok güzel. Ah, sağdaki Ezreal kaldı sadece. Yardım. Buradan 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 geliyor.
Dikkat edin. Alın onu. Süper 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 aldınız. Vurun lan iki tane, şuna vursanız ölecek lan. Lan vurun lan. Lan vurun lan, süper. Barona. Baron inhi baron. Minyon yok ki bitiremezsiniz. Beyler sattım harbi, hakkınızı helal edin. İyi ki bitmedi oyun benim yüzümden. Maviyi de aldık. Gelin barona, gelin barona. Çok hızlı, çok hızlı. Gel baba vur. Tarıyorum, bir şey yok. Kopyayla vuruyoruz. Yapış yapış. Yapıştak. Tamam. Baronu da aldık. Kademimiz var. Şu an kapışmamız lazım. Sizin var daha doğrusu. Kaysan'ın var. Kaysa aha yaparsın bir şeyler. Sendeyiz baba. Dikkat et. Heh. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şu Ezreal'ı yememiz lazım. Of süper süper süper. Benimki Ezreal. Aha seti tuttular da. O Yasuo'ymuş. Yapıştırın. Arkadan bir şey gelmeye çalışıyor. Gelemezsiniz oğlum arkadan. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ananı satarım. Gelme buraya. Aha ölüyordu. Ölüyordu be. Tutuştur attım. Bir şey yapamıyorum. Çıktım. Kaysa yok et orayı Kaysa. Helalsin Kaysa. Adamsın Kaysa. Buna da bey atalım. Güle güle bebeğim. Helal lan sana. Vallahi. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Bak bu da ölüyordu az kalsın. Tamam FF geldi karşıdan. Üf, ne maçtı be. Abi başlarda rakibi küçümsüyoruz. Bir anda bir coşuyorlar, felaket. Şu an çıkarken videoyu beğenebilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşmek için abone olup zil açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.